Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın çay keyfi yaparken paylaştığı bu özel bir videonu sizlerle paylaşmak istedim. Özel görüntü paylaşan Instagram sayfasında yaptığı bu özel paylaşımları, en güzel ve en özel kareleri sizler için yepyeni videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Özge Yağız hayranları için hazırladığım yepyeni videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.